Doğru değildir bilmiyorum.
Bir soruşturma da başlatıldı Muharrem İnce'nin iddiaları sonrasında.
Ama e, Sayın Muharrem İnce çok iddialı bir adaydı. Hatta bir ara oyları yüzde onların dahi üzerine çıkmıştı.
Hı hı.
E, şimdi e, dört aday içerisinde üçüncü sırada olan adaydı. Güçlü bir adaydı ve çekilmeyeceğini, hatta ikinci turu hedeflediğinde çok açık ve net bir şekilde söylüyordu. E, maalesef e, karşımızda öyle bir ittifak var ki, ister adına Millet İttifakı deyin, ister Yedili Masa deyin, ister A B D, işte ne bileyim Batı destekli ittifak deyin, isterseniz P K K, diğer terör örgütleriyle işbirliği yapmış ittifak deyin, ne derseniz deyin. E, ama maalesef bu ittifak e, seçimi alabilmek için her türlü yolu deniyor. Hiçbir etik kural e, tanımıyor.
Yani bu kaset, şantaj, kumpas iddialarının ardında e, buna ilişkin mi bu değerlendirmeniz?
Bunu çok açık. Başka ne olabilir?
Ya Millet İttifakı tarafından olduğunu mu ima ediyorsunuz?
Yani Muharrem İnce'ye e, yani başkasını kim yapsın yani Muharrem İnce'ye? Yani böyle bir duruma. Şimdi Muharrem İnce tabii ki ne dedi? Ben işte seçimden sonra senin yüzünden kaybettik e, suçlamasıyla muhatap olmamak için çekiliyorum dedi. Bu tabii ki yapabileceği açıklamaydı ama e, yapamadığı açıklamayı az çok hepimiz tahmin ediyoruz. Yani hepimiz biliyoruz e, ve müthiş bir baskı vardı üzerinde. Bu tabii ki e, kırklı yılların, yani tek parti dönemi C H P'sinin zihniyetinin hortlamış hali. Çoğulcu demokrasiye inanmıyorlar. E, çok partili siyasi hayata da aslında inanmıyorlar ama mecburlar yani. E, şimdi baktığınızda da burada bir aday daha çıkmış soldan ve e, bu aday üzerinde müthiş bir e, baskı var. Ve dolayısıyla da her türlü zorlama yapıldı. Muharrem İnce bunları kabul etmeyince, yoluna yürüyünce de maalesef e, e, Millet İttifakı'nın ya da daha çok C H P'nin etrafında kümelenmiş olan ve C H P'nin Kılıçdaroğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adaylığını kazanması üzerine hesap, hesap yapmış olan e, bütün e, muannet çevreler e, şu anda ellerinde ne kadar efendim işte koz varsa ya da ellerinde ne kadar güç varsa bunu Kılıçdaroğlu'nun kazanması için e, harcıyorlar.
Bazı kulis bilgileri geliyor. Yarınki mitinginde Sayın Kılıçdaroğlu ile belki birlikte e, kürsüye çıkabileceği, belki yanında böyle olursa ne düşünürsünüz? Yani yan yana olurlarsa değişmez mi?
Hiç bu düşüncelerimde bir değişiklik olmaz. Yani bu, bu değişiklik olmaz. O sadece şu olur, artık Muharrem İnce'nin süreci normalleştirme çabası olarak gözükür. Ama gerçeğin ne olduğunu e, elbette ki bütün detayları bilmiyoruz ama tahmin edebiliyoruz. E, dolayısıyla Türk siyasi tarihine kara bir leke olmuştur. Türk demokrasi üzerine e, bir kumpas kaset ya da şantaj darbesi olmuştur. Yani adına e, ne derseniz deyin, e, bu gerçekleşmiştir ve e, seçimin üzerine de bana göre bir gölge düşmüştür. İşin açıkçası bu.
Şimdi ardından Sinan Oğan'ın da belki çekilebileceği gibi bir takım e, E, konuşuldu, duyumlar konuşuldu, kulis bilgisi gibi sosyal medyada Sinan Oğan dedi ki, ki bu akşam da teke tekte Fatih Altaylı'nın konu olacak. Hayır dedi, biz çekilmiyoruz ve e, sahadayız, devam ediyoruz.
Şş.
Şimdi üç adayla gidiliyor seçime, bu netleşti.
Evet.
E, seçimin ilk turda bitip bitmemesi konusunda nasıl bir etki yaratır? Yani Muharrem İnce'nin çekilmesiyle e, oy geçişi nasıl, e, nereye gider Muharrem İnce'nin oyları sizce?
Şimdi bakın, Sinan Oğan da daha çok diyelim ki milliyetçi, Atatürkçü, ulusalcı tabandan oy alıyor. E şimdi e, ama ona yönelik hiç bu şekilde Muharrem İnce'ye e, yönelik yapılan gibi bir baskı, bir zorlama, işte e, ne bileyim bir şantaj var mı? Yok, olmaz. Yani e, bu bizim siyasetimizin tarzı değil. Ama biz ne yapabiliriz? Sadece demokrasi içerisinde ben şu açıklamayı yapabilirim ki yapıyorum zaten. E, diyorum ki ya e, efendim işte Türk milliyetçilerine, ülkücülere e, ki bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimize de aynı hassasiyet taşıdığımız vatansever, milletperver insanlara diyoruz ki ya Türkiye bu kritik bir seçim, tarihi bir seçim ve neticede şu anda iki aday arasında e, geçiyor. Bu çok net bir şekilde belli oldu. E, o halde e, seçimi ikinci tura götürmeme adına e, gelin oylarınızı e, devletin birliğini, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini önceleyen bütün terör örgütlerine karşı P K K'sından efendim FETÖ'süne, ne bileyim D H K P C'sinden TİKKO'suna, bütün Marksist, Leninist, sol gruplara karşı, emperyalistlere karşı ortak bir duruş sergileyen e, Cumhur İttifakımızdan adayı mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verin ve bu ilk turda bitsin diyorum. E, çünkü başlamış olan projeler var. Yani nükleer santral projesinden tutun da e, Milli Muharip uçağımıza, T C G Anadolu'dan tutun da işte e, Karadeniz'de gaz çıkarılması, petrol ayırma çalışmaları, pek çok yatırım var, pek çok atılan adım var. E, Türk tarihi açısından önemli bir hadise başarılmış. Yani e, Can Azerbaycan'a destek verilerek otuz yıldır Ermeni işgalinde olan Karabağ işgalden kurtarılmış. Bu Türk dünyası için yüz yılın zaferi. Öbür taraftan İslam dünyası ya da maneviyatçılar açısından baktığımızda e, seksen altı yıl sonra Ayasofya Sultan Fatih'in efendim vakfiyesine uygun olarak e, cami olarak tekrar ibadete açılmış. Bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla bütün bu hassasiyetleri e, gözeterek ben e, bütün ülküdaşlarımızın, Türk milliyetçilerinin, bu hassasiyeti taşıyan arkadaşlarımızın e, oylarını Cumhurbaşkanı adayımıza e, vermesini bekliyorum.
Talibiz diyorsun.
E, doğru olan da bu olduğunu düşünüyorum. Kırgınlıkları olabilir, hı hı. kızgınlıkları olabilir, e, efendim öfkeleri olabilir. Belki geçmişte partilerinde farklı şeyler yaşamışlardır. Ama zaman o zaman değil. Yani zaman, çünkü bütün bu C H P'nin yaptıklarına da, C H P'nin etrafındaki, yani şimdi bakın ki öyle bir Cumhurbaşkanı adayı var karşımızda, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum.
Sinan Oğan'ın ben e,
Suriye'nin kuzeyinde P K K devletini kabul ediyorum diyor.
E, yerel yönetimler özellik var.
Böyle bir açıklaması
Yani Muharrem Erkek'in de var, Kılıçdaroğlu'nda var. Güneyimizde bir başkası olacağına P Y D, Y P G olsun diyor. Hatta ileri gidiyor. P Y D'yi terör örgütü olarak görmüyorum diyor. Peki P Y D'nin P K K olduğunu biz bilmiyor muyuz? Ya da Y P G'nin P K K olduğunu siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum.
e,
Kılıçdaroğlu da biliyor. Yetmiyor. Diyor ki özellik, yerel yönetimler özellik şartını getirip özelliği vereceğim diyor. E, Van'da, başka yerlerde efendim işte Sırrı Sakık açıkladı H D P görüşmesinden sonra. E, dedi ki Kılıçdaroğlu, ey Kılıçdaroğlu verdiğin sözleri e, açıkla dedi. Ne dedi? İşte terörist başı Öcalan dahil bütün teröristleri, Demirtaş dahil hepsini çıkaracağını sözünü verdiğini söyledi.
Sayın Kılıçdaroğlu reddetti bunları. Bizim hem bizim yayınımızda böyle bir görüşme olmadı, böyle bir vaat de olmadı.
Hayır, reddetmedi. Reddetmedi.
Bizim vatanımız, bayrağımız, kırmızı çizgimiz. Bu tatmin edici değil mi bu cevaplar sizin için Sayın Destici?
Hayır, tatmin edici değil. Bakın H D P'den gelen açıklamalara bakın. Ahmet Türk'ün açıklamalarına bakın. Pervin Buldan açıklamalarına bakın. Daha ileri gidiyor, bir Diyarbakır milletvekili adayı ne diyor? Ee, hem özelliği alacağız hem Afrin'i Türk ordusundan geri alacağız diyor. Tabii onun boş bir hayal. Ee, tabii onu rüyalarında görürler ama bunu söylettiren, bu cesareti veren kim? Ee, Kılıçdaroğlu. Bunları yapıyor. Yetmiyor. Birisi daha ileri gidiyor. Diyor ki on beş Mayıs'ta İmralı'nın kapılarını kıra kıra terörist başı Öcalan'ı çıkaracağız diyor. E, tabii ki e, bun, biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Milletimiz inşallah on dört Mayıs'ta sandıkta oylarıyla onların kafasını kırarak inşallah işi ilk turda bitirecek.
Tam ilk tura gelmişken o yarım kalan sorumu da sorayım.
Evet.
Ee, Sinan Oğan diyor ki milliyetçiler bir aday çıkarmadı ve milliyetçiler sonucu belirleyecek ve ben milliyetçi seçmenden her iki ittifaktan da oy alıyorum ve bir sürpriz çıkacak diyor. Böyle bir seçimin birinci turda sonucunu etkileyecek bir e, tablo ortaya çıkar mı?
Ben hiç ihtimal vermiyorum.
Vermiyor musun?
E, vermiyorum. E, sonra e, şu andaki sözde değil uygulamaya bakmak lazım. Şu anda Cumhur İttifakı e, ve iki bin on sekizden sonra Cumhur İttifakı ile birlikte e, desteğiyle seçilen Cumhurbaşkanımız, kabine üyeleri, ittifak. Ya bak biraz önce ben ne anlattım size ya? Hı hı. Ya doksan ikili, doksan üçlü yıllarda siz de hatırlayın. Karabağ işgal edilirken Ermenistan tarafından hem de soykırım uygulanar, uygulanarak e, işgal edilirken Türkiye'den merhum Elçi Bey iki tane nakliye helikopteri istedi ya. İki tane nakliye helikopterini göndermedi. Türkiye iktidar, iktidarda kim vardı? İşte C H P, D Y P. Yani bugünkü diyelim ki Kılıçdaroğlu'nun partisiyle Meral Akşener'in eski partisi. Yani onlar koalisyonda. Aynı bugünkü Millet İttifakı'na benziyor. İki tane nakliye helikopteri göndermediler. E şimdi Türkiye bütün gücüyle Azerbaycan'a destek verdi. Şimdi o mu milliyetçilik, bu mu milliyetçilik? Ya da işte Ayasofya'nın ibadete açılması ya da Türk Devletleri Teşkilatları Birliği'nin kurulması. Şu andaki en yüksek düzeye gelmesi. Yani biz e, Turan davamız, hepimiz Esir Türkler davası.
E şimdi Turan davası neydi? İşte bütün Türklerin birliği. İşte bu gerçekleşiyor. Yani e, elbette ki bütün Türkleri tek bayrak altında toplamaktan bahsetmiyoruz. Hı hı. Geldiğimiz e, dönemde, çağda e, hedef nedir? Merhum İsmail, İsmail Gaspıralı'nın dediği gibi dilde, fikirde, işte birliktir. E şu anda Türk dünyası dilde, fikirde, işte birlik yapıyor. Biz Azerbaycan'la bunun en üst düzeyde bunun örneğini sergiledik ve sergilemeye devam ediyoruz. Yani terörle mücadeleye bakın. Yani en milliyetçi, Türk milliyetçilerini gururlandıran bir terörle mücadele safhası var şu anda. Yani P K K'nın, diğer terör örgütlerinin kökü kazanmış, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, İçişleri Bakanlığımız, güvenlik korucularımız, askerimiz, polisimiz, e, Türkiye Libya'da emperyalistlere karşı Libya'nın yanında, e, Libya ile e, deniz e, efendim işte münhasır saha anlaşması imzalamış. Milliyetçilikse, millilikse kendi denizlerinde, kendi sondaj gemileriyle gaz çıkarıyor. Daha önce terörden, e, terörle mücadele etmek için Gabar'a gidilirken bugün petrol çıkarmak için gidiliyor. E, kendi nükleer santralini kuruyorsun. Yani atılan adımların savunma sanayinde kendi İHA'ların, kendi SİHA'ların, kendi savaş uçaklarının, kendi savaş gemilerin, kendi helikopterlerin, kendi mühimmatların, kendi deniz toplarının, bakın saymakla bitiremiyoruz.
Muhalefette diyor ki e, e, yani iktidar daha çok dediğiniz gibi bu atılımlar ve güvenlik politikaları üzerinden, beka üzerinden kampanyasını yürütürken muhalefette diyor ki esas konumuz, öncelikli konumuz e, ekonomi, yanında da hak, hukuk, adalet diye özetle.
Tabii peki ekonomiye bakalım.
Şimdi ekonomiyle ilgili belirleyici bu olacak. Aslında iktidar biraz da bu ekonomiyle ilgili sorunları gölgeleme amacıyla konuyu buraya çekiyor diyor muhalefet açıklamalarında.
Hayır, hayır.
Ne dersiniz?
Bizim ekonomimizin temel problemi nedir? Cari açık ve bütçe açığıdır. Hı hı. Peki bunlar nereden kaynaklanıyor? Birincisi dış ticaret açığından. Bunun sebebi ne? Enerji. Bizim şu anda diyelim ihracatımız iki yüz elli milyar dolar, ithalatımız üç yüz elli milyar dolar. Aradaki yüz milyar doların sekseni doksanı enerji ithalatı. E şu anda işte kendi gazımızı çıkarmaya başladık. Kendi petrollerimizi çıkarmaya başladık. Ya bu ülkede bu solcular, bu solcular çevrecilik adına, doğacılık adına, çiçek böcek adına onlarca yıldır nükleer...
Ama ittifakta artık sağcılar da var, muhafazakarlar da var Sayın Destici.
Ya onlar şöyle, onlar şöyle e, körle yatan şaşı kalkar ya da üzüm üzüme baka baka kararır.
O durumu değiştirmedi mi?
Şimdi orada ana gövdeye baktığımız zaman e, efendim birinci parti kim? C H P, ikinci parti kim? Yeşil Sol. Yani e, H D P ve onun etrafında kümelenmiş Marksist-Leninist gruplar.
Resmi ittifakta mı e, böyle sayıyorsunuz Yeşil Sol?
Ya Cumhurbaşkanlığı adaylığını Allah aşkına siz şimdi ne yapıyorsunuz Serap Hanım? Bu kadar tecrübeli gazetecisiniz. Yani şimdi sıfır beş oyu olan parti Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak da efendim e, onlarda gözüken Yeşil Sol yani Cumhurbaşkanı yardımcılığı almayacağını mı ya da bakanlık almayacağını mı sanıyorsunuz?
Yani e, reddediliyor Millet İttifakı tarafından.
Yani şimdi
Tabii ki onların beyanını esas alıyoruz.
ya kimsenin reddettiği yok. Reddedenler, reddedenler, reddedenler kim? Mesela diyelim ki Akşener reddediyor. Değil mi?
Sayın Kılıçdaroğlu reddediyor.
Akşener reddediyor. Niye reddediyor?
Yani bir kere dönüp şu H D P'lilere, yani biz İmralı'nın kapısını kıra kıra Öcalan'ı çıkaracağız diyenlere bir tek söz söyledi mi? Ya da biz işte özelliği de alacağız, Afrin'de Türk ordusunu alacağız diyenlere tek söz söyledi mi? Ya da Sırrı Sakık açıklama yaptığında Kılıçdaroğlu bu sözleri verdi dediğinde Kılıçdaroğlu'na dönüp sen böyle bir söz verdin dedi mi? Ya da Sırrı Sakık'a ne diyorsun, böyle bir şey yok dedi mi? Sükût ikrardan gelir. Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu P K K'nın ve türevlerinin oyuyla Cumhurbaşkanı seçilmeyi hedeflerken onlara bu tavizleri, bu sözleri verirken devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü ve milletin birliğini, kardeşliğini tehlikeye atarak Akşener de Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek onların oylarıyla. Yani çünkü Kılıçdaroğlu seçilecek, onu da Cumhurbaşkanı yardımcısı atayacak. Öbürünü de Cumhurbaşkanı yardımcısı atayacak. Kimlerin oylarıyla seçilecekler? Demedi mi e, mecliste bir e, H D P grup başkan vekili? Kapatın ağzınızı, bizim oylarımızla seçildiğiniz oylarımızla orada oturuyorsunuz dediler. Cevap verebildiler mi? Aynısı. Yarın diyecekler ki bizim oylarımızla seçildiniz. Çünkü onların oylarıyla ancak belli bir iddiaya gelebiliyorlar. Onların oyları olmadığı zaman bir iddia sahibi dahi olabiliyor.
Ama o oylara Cumhur İttifakı da talip değil mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları o oya, o seçmenin oyuna Cumhur İttifakı da talip değil mi?
Hayır. Şöyle, hayır. Öyle değil. Bakın bütün vatandaşların oyuna talibiz. O öyle değil. Kılıçdaroğlu gitti H D P ile görüştü ve anlaştı. El sıkıştı. Ondan sonra H D P Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacağını açıkladı. Peşine Kandil açıkladı. Avrupa'daki P K K'lılar açıkladı. Demirtaş açıkladı. Yani görüşerek, sözleşerek, anlaşarak bu anlaşmayı yaptılar. Yoksa niye mesela geçen seçimde de C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı vardı İnce. Muharrem İnce niye desteklemedi o zaman H D P e, şeyi e, Muharrem İnce'yi niye desteklemedi? Anlaştılar. Yani bizatihi anlaştılar ve H D P onun için aday çıkarmadı. Meral Akşener de öyle milliyetçiyim falan diyor. Böyle sözde milliyetçilik olmaz. Bize hakaret edeceğine, Cumhurbaşkanı'na hakaret edeceğine Sırrı Sakık'a iki tane laf söylesin. H D P'ye özellik e, Suriye'nin kuzeyinde devlet vaadi veren ve bütün teröristleri çıkartmayı, ya açık açık söylemiyorum Allah aşkına ya. Ben gelirsem Demirtaş'ı çıkartacağım diyor. Ben gelirsem şunu çıkartacağım, bunu çıkartacağım diyor.
Ahim kararlarına vurgu yaparak söylüyor.
Bunlar ya tamam da şimdi yargıyı ya,
Ahim kararlarını uygulayacağız diyor. Bir yandan da gözüm dakikalarda da size, çünkü başka sorular da var.
evet.
Çünkü siz bu ekonomiyle ilgili vaatlerle ilgili de işte E Y T, akademisyen maaşları, kamu mühendisleri, onlara da değinirsiniz.
İşte ekonomiyle ilgili.
Onlara da gelmek istiyorum. yedi sekiz dakikamız var. Tamamlayın isterseniz bu kısmı. Onları da soracağım size.
Onun için burada e, altılı masanın yedili masaya dönüştüğü ya da Millet İttifakı'nın H D P ile, Yeşil Sol'la, tiple, tipsizle her neyse ittifakı kesin. Yani Cumhurbaşkanlığı e, adaylığında kesin ve mecliste de mesela çoğunluğu nasıl hesaplıyorlar?
Hı hı.
Sadece Altılı Masa'nın ya da Millet İttifakı'nın oyuyla hesaplamıyorlar. H D P'nin ya da Yeşil Sol'un oylarıyla ya da seçilecek milletvekilleriyle meclis çoğunluğu hesabını yapıyorlar şu anda.
Hı hı.
O anda da işbirliği yapıyorlar. Bunun için ben daha önce söyledim. Laboratuvardır İstanbul Belediyesi. Gitsinler baksınlar. Bir genel müdürlükte H D P'li var, bir genel müdürlükte İYİ Partili var, diğer genel müdürlükte C H P'li var. Bu çok açık ve net.
Evet.
Yani dolayısıyla bunu gizlemelerini gizleyemezler.
Evet.
Çünkü güneş balçıkla sıvanmaz. Ben onun için diyorum ki yani eğer özerkliğe karşıysanız, Türkiye'nin bölünmesine karşıysanız, eğer Suriye'de bir terör P K K devleti kurulmasına karşıysanız, eğer terörist başı Abdullah Öcalan ve diğer terör e, suçlularının cezaevinden serbest bırakılmalarına, Kandil'dekilerin, Avrupa'dakilerin affedilmelerine karşıysanız o zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veremezsiniz.
Hı hı. Peki.
Verirseniz vebaldesiniz.
Büyük Birlik Partisi olarak da sormak istiyorum. Yani nasıl gidiyor? Çünkü ayrı listeden gidiyorsunuz. Siz birlikte bir ortak liste olmasının e, stratejik olarak daha doğru olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Şu an gelinen tablo nasıl? Bir de en başta e, AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi'ydi. Sonra bir genişleme oldu. Yeniden Refah Partisi katıldı. Hüdapar'la ilgili sizin de bir takım e, eleştirileriniz oldu zaten AK Parti listesinden, D S P AK Parti listesinden giriyor. Bu genişleme faydalı oldu mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve kendi partinizin oylarını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi e, önce öncelikle şu ekonomiyle ilgili iki cümleyi söyleyeyim müsaadenizle.
Tabii lütfen.
İki dedim temel sebebi var ekonomik e, sorunlarımızın. Birisi cari açık, birisi bütçe açığı. İşte enerjiden kaynaklanıyor. Şimdi enerji kendimiz ürettiğimizde bu kapanacak. Ve dolayısıyla da bütçe açığı da kapanacak. Ve daha en önemli ekonomimizin e, efendim te, dönem dönem sıkıntıya girmesinin bir diğer sebebi de kırk yılda teröre, P K K ile mücadeleye harcadığımız bir trilyon dolardan fazla para. Dolayısıyla da bunları bitirdiğimizde Türkiye'nin önü çok açık. İnşallah bugün on bir bin dolar olan kişi başı milli gelir inşallah önümüzdeki dönemde yirmi bin dolarların üzerine çok rahat bir şekilde çıkacak. Bakın son bir haftaya bakın, yani yedi yüz bin kamu işçisinin maaşına yüzde kırk beş zam yapıldı. En düşük kamu işçisi on beş bin T L. Giydirmelerle yirmi bin liranın üzerine çıkıyor. Cumhurbaşkanımız bugün açıkladı, Hak İş'in Konfederasyonu Genel Kurulu'nda en düşük memur maaşı yirmi iki bin liraya çıkıyor.
Bugün açıkladı memur maaşları. yirmi iki bin.
E şimdi dolayısıyla da bir refah payı bunların üzerine konulacak. Enflasyon aşağı doğru düşüyor ve milletimiz ekonomik olarak rahatlayacak. Şimdi eğer milletimiz e, Kemal Kılıçdaroğlu ya doksan yedi doksan dokuz arası S G K'yı batırmış bir insanın Türkiye'de ekonomiyi düzelteceğine inanıyorsanız e, ya da işte en son geldikleri e, doksan bir doksan beş e, koalisyon hükümetinde Türkiye en büyük ekonomik krizini yaşadı. beş Nisan kararlarını yaşadı.
Şampiyonlar Ligi bizde diyor Kemal Bey.
Efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu bizde Şampiyonlar Ligi var diyor ekonomi yönetimi için. Babacan'la yaptığı mutfaktaki o konuşmasında bu ifadeyi kullandı.
Şimdi bunları söyleyecek tabii.
Ne diyorsunuz?
Seçime yönelik söyleyecek ama bunların bir gerçeklik payı yok. Bunların e, olma ihtimali zaten sıfır. Çünkü seçimi kazanamayacaklar. Yani çünkü seçimi biz alıyoruz. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimini Birinci turda bu on dört Mayıs Pazar günü Allah'ın izniyle Cumhur İttifakımızın adayı Sayın Cumhurbaşkanımız birinci turda kazanıyor.
Siz daha önce kırk dokuz elliye doğru demiştiniz. Gerçi şu anda e, yasaklar çerçevesinde anket, bir anket demiyorum ama sizin kanaatinizi soruyorum.
Geçti. Anket demiyorum. Ben kendi değerlendirmemi söylüyorum.
Yani bir anket verisi paylaşmıyoruz. Sizin şahsi kanaatiniz.
Ben e, işte dediğiniz gibi e, en son sizle burada e, program yaptığımızda e, kırk sekiz kırk dokuz bandına geldi demiştim. Şimdi o elli bandına geldi. Yurt dışından gelen geçtiğimiz seçime göre iki bin on sekize göre sonuçları değerlendirdiğimizde hı hı. en az bir puan artı geliyor Cumhur İttifakı'na ve Cumhurbaşkanımıza. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda elli bir. elli birin üzeri.
Şu an çok az zaman kaldı. Büyük Birlik Partisi ile ilgili beklentiniz nedir? Partiniz adına nasıl olacak?
Şimdi tabii iki seçim var pazar günü. Birinci seçim işte Cumhurbaşkanı seçimi.
Cumhurbaşkanı.
Adayımız Cumhurbaşkanımız ve e, onun birinci turda seçilmesi için sahadayız. Tüm gayretimizle çalışıyoruz ve inşallah seçilecek. Tabii e, milletvekili seçiminde de e, Büyük Birlik Partisi, e, Cumhur İttifakımızın diğer paydaşları gibi e, kendi adımız işte e, Büyük Birlik Partisi adı, e, Hilal Gül amblemi ve kendi adaylarımızla seçime giriyor.
Hı hı.
Ee, örneğin ben de işte İstanbul birinci Bölge Anadolu yakasının tamamı buradan milletvekili adayım. otuz dört arkadaşımla birlikte.
Hı hı.
İkinci, üçüncü bölge, ikinci bölgede Ahmet Bey var. Üçüncü bölgede Bayram Bey var. Sizin programlarınıza konuk olan arkadaşlar.
Konuk alıyoruz, evet.
Bursa'da Ekrem Bey var. Dolayısıyla Türkiye'nin tamamında adaylarımız var. Mesela Tunceli'de iki dönem Munzur Üniversitesi rektörlüğünü yapmış kurucu rektör e, Durmuş Boslu hocamız var. Batman'da, Siirt'te, Hakkari'de, Sivas'ta eski belediye başkanımız var. Erzurum'da Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin eski rektörü var. Çok ciddi, nitelikli adaylarla biz sahadayız ve dolayısıyla da inşallah hedefimiz burada e, öncelikle e, otuz yıl içerisinde e, Büyük Birliğe oy vermiş bir yüzde on var çeşitli seçimlerde. E, Bunun, bunların oyuna talibiz. En az yarısının oyunu almayı düşünüyoruz.
Evet.
Tabii bir avantajımız şu Serap Hanım, bu seçimde e, bize baraj yok.
Son cümlelerinizi rica edeceğim.
Yani biz Cumhur İttifakı içinde olduğumuz için bu yüzde yedilik seçim barajından etkilenmiyoruz ve barajsız bir seçime giriyoruz.
Evet, ittifak içindesiniz.
Büyük Birlik Partisi'ne oy veren hiçbir seçmenimizin oyu boşa gitmeyecektir. Büyük Birlik Partisi'ne oy verirken zaten Cumhur İttifakı çatısı altında Cumhur İttifakı'na da oy vermiş olacaktır.
Sizin ambleminizi görecekler.
Ve son olarak biraz önce sizin söylediğiniz işte bu akademisyenlerimiz, ben de bir eğitimci olarak kısa dönemde olsa akademisyen olarak çalışmış birisi olarak staj ve çıraklık mağdurlarımız, bakın E Y T'yi nasıl çözdüysek bunu da seçimden sonra çözeceğiz. Ee, şimdi üç bin altı yüz ile ilgili bugün yine Cumhurbaşkanımız müjdeyi verdi. Bizim zaten bununla ilgili daha önce kanun teklifimiz vardı. Birin dördündeki bütün memurlarımızı kapsayacak. Kitlerde çalışan taşeronlarımız, intibak yasası, işte kadınların doğum borçlanması, yani ne kadar e, haklı talepler varsa Taşımayacağız.
Gün meclise taşıyacağız diyorsunuz.
Hem meclise taşıyacağız hem çözeceğiz.
Evet.
Nasıl E Y T'nin takipçisi olmuşsak, herkes artık bu iş çözülmez dediğinde ben yine sizin programınızda bu iş bir hak mücadelesidir ve çözülmesi gerekir demiştim.
Evet.
Çözüldüyse bu söylediklerimin tamamı da ya da burada şimdi vakit darlığından dile getiremediğimiz bütün e, haklı taleplerin de biz hem partimiz adına hem Cumhur İttifakımız adına takipçisi olacağız ve hepsini inşallah çözeceğiz. Tabii son cümle olarak seçimler e, gelir geçer. Bizim birliğimiz önemli, kardeşliğimiz önemli, ülkemiz, devletimiz önemli.
Evet.
Onun için e, ben huzur içinde, barış içerisinde, sükunet içerisinde bir seçim olmasını ama tabii demokrasi şöleni olarak ve milli iradenin tam olarak tecelli ettiği ve biz diyoruz ki büyük birlik, büyük Türkiye, bir oy Erdoğan'a, bir oy Büyük Birliğe diyoruz.
Bir seçim olmasını hepimiz temenni ediyoruz.
Sizleri ve tüm izleyenleri saygıyla, muhabbetle selamlıyor.
Süratle tamamladık.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Destici. Sağ olun.
Evet.
Bizden hemen sonra da Fevzi Çakır ve Mehmet Akif Ersoy'un konuğu Mansur Yavaş Habertürk ekranında olacak. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşçakalın.